Arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Brawl Stars'tayız. Ve arkadaşlar bugün Brawl Stars'ta yapılacak bir tane görevimiz var. Arkadaşlar biliyorsunuz e, yeni aksesuar geldi. Rico'ya görmeyenler de olabilir. Bu e, Rico aksesuarını e, almaya çalışacağız. Biraz sizle e, oynayacağız. O yüzden şimdi hemen tek hesaplaşmada ne çekeyim? Piper. Hayır, Piper olmaz. Bir, bir yakın mesafe B. B ile biraz güzel gider arkadaşlar. Bir seçelim ve oynamaya başlayalım. Oo, karşımda Nita var. Ya Nita. He, tamam gitti gitti. Noob oyuncularmış. İnşallah üstüne atmaz. Hayır. Ya ama hayır ya. Tekrar noob oyunculara yenildim ya. dört eksi alıştı. Tekrar oynaya girelim. Barley. Tamam, Barley keseriz. Kesmiş zaten beleş. O Rico Bey, ne yapıyorsun? Aa, biter. Allah. Son anda. Yani son anda. Şu kutuyu alayım bari. İnşallah birisi gelmez yanıma. Çünkü geldi mi? Cık. Gitti ya. Dönmek nerede? Şuradan mı çıktı acaba? Şuradan çıkmış olabilir. Bak Dynamike hemen öldürüyor. Tabi tabi. Ben içeri dalayım. Şu Dynamike. Aha, Stu varmış. İşte bu. Bu. Allah! İçinde olduğunu bilmiyordum. Neyse, kutumuzu açalım arkadaşlar. Büyük kutu açtım. Arkadaşlar aksesuarını alıyoruz. Gelin buradan. Normalde yüz taş ama dükkanda bin altına satılıyor ve ben bunu alırım. Dın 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 dın. Çok güzel. Buradan güç falan puanları falan almayacağım. Bir dakika, ne diyor?
Ne diyor? Göz saniye hemen her şeklinde üç yüz puan yeniler diyor. He, üç yüz puan her şekli e, topa başı üç yüz can geliyor. Sonra e, buradan can kazanıyorsun. Anladım ben biraz. Girdim yine. Az kaldı arkadaşlar. Bu arada e, on sekiz bine e, yakınız kupaya. Belki onun da videosunu çekerim eğer e, kupamız yaklaşmışsa. Nerede bu Max? Ben Max'e ölürüm ama. O yüzden yakınına gitmeyeceğim. Buradan atacağım. Ya beleşe kazan. Neyse ben gidiyorum Max'e de görüşürüz. Gitti. Bu arada arkadaşlar bu video abone değilseniz abone olun. Ee, kanalımdan diğer videoları da e, kanalıma basıp diğer videoları da izleyebilirsiniz. Bu arada arkadaşlar bu e, videoya diğer videoyu da yüzü, babamla e, keyfi mücadelede yüz e, like istemiştim. Bu videoya da yüz like atabilir misiniz acaba? Yenilikle. Hadi bu videonun aksesuarın şerefine yüz like. Devam edelim. İnşallah eksi yemeyiz bundan sonra. Çünkü kupa düşmek istemiyorum. Ben kupa almak istiyorum. Neyse. Bu kolaymış. Hop böyle kaçırırlar işte. Oo bak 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 prolaştı. Ay, hadi görüşürüz. Bak burada sıkışıyorum ben ama. Ya yeter ya. Kupa kaybetmek istemiyorum ya. Bir rahat bırakın beni ya. Son maç arkadaşlar bu. Çok kaybetmek istemediğim için son maç.
Oo! A F K Leon. Oo! Yalan A F K. Neyse. Neyse arkadaşlar, bu videonun sonuna geldik. Abone değilseniz lütfen abone olun. Ee, bu videonun şerefine yüz like bir de seviyorum. Görüşürüz. Bay bay.